Herkese merhabalar. Şimdi web sitemizde makale nasıl yazılır? SEO uyumlu makale yazısı nasıl web sitemize girilir? Biz makalelerimizi web sitemizle birlikte Google'da nasıl öne çıkarız? Bununla alakalı bir panel kullanım videosu yapacağım. Şimdi ilk önce bize lazım olan bilgilerden yola çıkarak şöyle bir şey yapalım. Bizim hemen bir bakalım. Evet, SEO yazımızda şurada dursun. SEO yazımıza bakarsak şimdi bizim bir makaleyi SEO uyumlu Google'da nasıl öne çıkartırız adı altında neler yapabiliriz bunları göreceğiz. Anahtar kelime belirlenmeli. Biz şimdi anahtar kelimelerimizi belirlerken neye göre, nereden, nasıl belirliyoruz onu öğreteceğim. Şimdi Kocaeli nakliyat.com sayfamızı oluşturduk. Müşterimize teslim ettik. Şimdi onun web sitesine biz nasıl giriyoruz, nereden giriyoruz, nasıl oluyor? Şimdi burada açık. Şimdi çıkış yapalım. Örneğini vermek gerekirse bu tarafta web sitesi açık dursun. Kocaeli nakliyat.com slash taka giriş paneli 25 dediğimizde biz müşterimizin paneline geliyoruz. Gereken bilgileri girdik diyelim. Girdikten sonra panelimiz açıldı. Paneldeki şuradaki gönderileri, yerleri kapatabiliriz. Buraları da kapatabiliriz. Buralarla da pek işimiz olmayacak. Bizim için bakın şurada menüler var. Yazılar. Sizin kullanmanız gereken yerler yazılar, sayfalar, sayfa ekleyeceksek. Yorumlarla bir ilişkimiz yok. Görünüm, menüleri düzenleyeceksek bu kısım. Ondan sonra eğer içe dosya aktarımı yapacaksak araçlar kısmından dosya aktarımını da yapabiliriz. Şimdi biz SEO uyumlu olmaya özen gösterip bir yazı nasıl ekleriz bunu deneyelim. Şimdi tüm yazılar dediğimizde muhtemelen yazı yoktur. Biz yeni ekle deyip hatta bir adet de sayfa açalım ki yazılarımız gözüksün. Yani şurada bir blog bilgi sayfası açalım. Bakalım nasıl oluyor. Şimdi yazımıza geldik.
Burada biz yazımızı nasıl düzenleyeceğiz? SEO'muzu buraya gireceğiz. Nerede ne kelimesi gireceğiz? Bununla alakalı. Bakın burada eklediğimiz SEO'da şöyle bir sıkıntı var. Fazla yazmışız. Nakliyat. Türkiye nakliyat. SEO fazla gelmiş. Şunları azaltalım. Birazdan düzelecektir. Evet, düzeldi. Bizim önemli olan SEO başlığı nasıl olmalı? Başlık sayfa. Şöyle olması yeterli. Site başlığı, bu gibi şeylere gerek yok. SEO başlıkları başlık, sayfa. Yayınladığımızda sayfanın şuradaki yazısı gelecek zaten. Şimdi burada Kocaeli Nakliyat Firması meta açıklaması yapmışız. Nakliyat firması ile alakalı. İstanbul Anadolu Nakliyat Firması, Gebze Nakliyat Derece vesaire demişiz. Bununla alakalı biz şu anda burada gireceğimiz yazının SEO'sunu buradan düzenliyoruz. Yani burada eş anlamlı anahtar kelime ekleden tutun birçok şey burada düzenleyebiliyoruz. Bizim Google'da web sitemiz böyle gözükecekmiş. Başlıksız. Çünkü bu yazının başlığı yok, o yüzden şöyle yapabiliriz. Site başlığı diyebiliriz. Türkiye'nin lojistik destek firması. Birinci kategori diyebiliriz. Kategori kabul etmedi. Ayırıcı deriz. Oradan da ayırdı. Site başlığı. Şurayı kapattık. Başlığı sildik diyelim veya başlığı getirmemiz lazım. Çünkü yazımızın başlığı şurada gözükecek. Şu arada. Bizim Google'daki aramalarda gelen tarz böyle olacak. Odak kelime. İşte bu kısım olayın en ince noktası. Bize SEO'da neler yapmalıyız onu not aldım. Burada ne diyor? Makale başlığı içinde anahtar kelime geçmeli. Şimdi biz buraya geldik. Nakliyat yazısı diyelim. Örnek olarak yazısı. Herhangi bir nakliyat yazısı firmasına girip şuradaki yazıyı alalım. Ufak değişiklikler yaparak mesela örnek verelim. Sabah evden eve nakliyatta çalışıyoruz. Şuradaki yazıyla beraber şu yazıyı almamız yeter. Sabah nakliyat. Buraya geldik. Buraya yazımızı yapıştırdık. Burada bir ufak bir slogan var. Buraya Siz yazı nasıl panelden eklenirin yanında SEO eğitimi de almış oluyorsunuz bu eğitimde. Yani tamamen biz müşterilerimize ücretsiz sunduğumuz desteklerin arasında yer alıyor şu anda yapacağımız işlemler. Normalde bunları insanlar kendi başlarına veya SEO uzmanlarıyla çalışarak veya ücret ödeyerek bu gibi makaleleri veya SEO çalışmalarını yaptırıyor. Fakat biz web sitemizde SEO çalışmalarını da beraberinde yapıyoruz ve müşterimize nasıl yazı eklerken, ürün eklerken, sayfa eklerken SEO çalışmasını nasıl yapar, nasıl öğrenir, bununla alakalı bilgi burada sunuyoruz. Şimdi biz buraya gelelim. Kocaeli Nakliyat diyelim. Nakliyat olarak. Şimdi anahtar kelimemiz Kocaeli diyelim buraya. Nakliyat firması olarak profesyonellik arasında anlaşılan vesaire vesaire ülkemizde sonlarına hizmetleri. Burada Enter'a bastım. Alt satıra geçti. Pozitif buradan plus'a tıklayıp buradan form, herhangi bir form, buradan belli şeyleri de resim falan ekleyebiliyoruz. Şimdi bizim SEO'muz destekli olsun diye biz bir tane resim ekleyelim. Ne ekleyelim? Kocaeli Nakliyat'la alakalı web'ten Kocaeli Nakliyat'la alakalı resimlere girelim. Şurada bir bakalım resimlerimizde neler var. Biz örnek vereyim. Şu resmimizi kullanalım. Yuvarlanmış olsun. Daha hoş gözüksün. Belirlenmiş varsayılan diyebiliriz. Şöyle genişletip küçültebiliyoruz. Tamamen bize kalmış. 20 yıl aşkın tecrübemizde sizleri evinizi taşımanıza yardım ediyoruz. Benim bu firma ev taşıma değil de lojistik taşımalarda lojistik taşımanızda yardımcı oluyoruz. Burada ikinci adım başlığı ne yazacağımız. Bizim için en önemli adımlardan birisi bu. Yazı eklerken başlık nasıl yazılacak? Başlığımız makalemize uygun olmalı. Nakliyat işlerinizi nasıl yapıyoruz diyebiliriz. Benim şey tuşum basmadığı için şuradan klavyeye işlerinizi nasıl yapıyoruz? Yapıyoruz dedik. Türkçenin bazı kurallarına dikkat edersek ufak bir başlık olduğu için bunu böyle yapmamızda sıkıntı yok.
Tamam, buraya da bunu yaptık. Bunun biraz şeyini küçültelim. 4 yapalım. Burada link vermemiz lazım. SEO bize diyor ki sen diyor yazında link vermen lazım diyor kardeşim. Yazılarının diğer sayfalarla linkli olması lazım. Örnek vereyim, makaledeki cümlelerin içindeki kelimeler 20'yi geçmemelidir. Bu SEO çalışmasına uygun adımlardır. Bunu gerektiği şekilde yapılırsa gerçekten güzel sonuçlar elde edilir. Google hemen indeksler gibi benzeri cümleler kurabiliriz. Şimdi mesela diyelim ki biz burada bu adam buna tıkladığında kardeşim Kocaeli Nakliyat.com'un iletişimine gönder bu adamı. İletişim diyelim. Tamam. Bunu onay verdik. Şu anda buna bir link atadık. Linkimizi atadık. Kocaeli Evden Eve Nakliyat firması olarak taşımacılık ve nakliye hizmetlerinizde hassasiyet, hız ve profesyonellik evden eve. Biz bunu lojistik nakliyat olarak diye geçelim. Hizmetleriniz asansör taşımacılık vesaire vesaire. Zaten tamamen bir örnek yazı. Biz bunun altına bir tane daha yazı alalım. Nakliyat olarak şuradan herhangi bir yazıyı alabiliriz. Çok önemli değil. Örnek olduğu için herhangi bir geçerlilik şeyi yoktur. Şu yazıyı da alalım. Hazır yazılmışlardan. Şunu buraya koyalım. Hızlıca teklifler al vesaire. Bu yazıyı da buraya koyalım. Tamam. Şimdi bizim nereden baksam bir kaç kelimemiz oldu? 100, 150, 200 arası. Ama Google bizden kelimeler dağarcığında muhtemelen Google 1000 kelime ve üzeri yazılmış makaleleri daha çabuk indeksler diyor. Şimdi bunu dediği için biz yazı olarak nakliyat yazısı. Şimdi biz yazı olarak daha çok indekslenmesini sağlayacak şekilde yapmamız lazımken bakın biz Google'da arama yaptığımızda şuradaki kelimeyle buradaki kelime uyuşur. Mevzu aslında oradan gelir. Mevzu aslında oradan gelir yani. Örnek verelim. Yazımızı şuradan yine ekleyelim. Armut'tan ekleyelim. Şuradan plus plus. Şuradan plus plus. Kolayca kullanın. Plus plus. Başlıklı metinler her zaman daha çok işlevlidir. Şimdi biz 1000 eklemeyelim de şu anlık bu şekilde bir yazı olsun.
Ne yazdık? Zaman kazanın, garantide olun, evden eve nakliyat işlerinizi zamanda yapın. Biz bunu yine lojistiğe çevirelim. Lojistik. İmla kurallarında hata yapabilirim. Şu an çok dikkat etmiyorum. Tamam. Şimdi biz burada yazımızı olabildiğince yazmaya çalıştık. Şimdi nakliyat kelimesini odak anahtar kelime nakliyat. Kardeşim benim sitem Kocaeli Darıca. Bizim buradaki anahtar kelimemizden Kocaeli nakliyatı buraya koyalım. Gördüğünüz gibi turuncuya döndü. Buradaki emojiler bizim SEO'muzun ne kadar başarılı olduğunu gösteriyor. Şimdi gelin buraya bir meta açıklaması. Yani web sitesinin linkini göreceğimiz yerin altındaki açıklama kısmına bir meta açıklaması yapmamız gerekiyor. Hemen buraya bir açıklama yazalım. Kocaeli Nakliyat Türkiye'nin hemen gelişen, hemen şuradan Ş harfini katarak gelişen, hızlı, kaliteli hizmet anlamında bir numaralı nakliye lojistik firması olmayı hedefleyen bir kuruluştur. Şimdi biz burada nakliye firmamızla alakalı bir açıklama yaptık. Yani bizim müşterilerimize, bizim amacımız müşterilerimiz gidip de SEO uzmanlarına para ödemesin. Kendi SEO'larını kendi yapıp kendi başarılarını kendileri elde etmesi için biz onlar için gerekli bütün altyapıyı sağlıyoruz. Tek kalması gereken yazı yazmak, mantıklı cümleler kurup buradaki 20 kural teorisini uygulamak. Eğer biz bu 20 kural teorisini uygularsak bizim web sitemiz Google'da zaten ön planda olacak. Google'da ön planda olduğu gibi biz müşterilerimize kolaylıkla ulaşabileceğiz. Şimdi burada ardından nakliye firması, nakliyet hizmeti, nakliyat nedir, nakliyat, nakliye, nakliyeci kelimelerini kullanarak Google'da aramalarda etkileşim yaratmak istiyoruz.
Bakıyoruz ki meta açıklamamız hala turuncu. Biz bunu biraz daha düşürelim. Biraz daha düşürelim. Şimdi yeşil yanana kadar düşüreceğiz. Nakliyat. Evet. Şu anda yeşil oldu. Demek ki bizim meta açıklamamızın bu kadar olması lazım. İlgili anahtar kelime. Buna premium modüllerde erişebiliyoruz. Satın alırsak, almadan da yapabiliriz fakat pek uygun görmüyoruz o koşulları. Şu anda bizim işimizi gayet iyi görecek. Meta açıklamasını yaptık. Kısa isim olarak biz şuraya kısa isim olarak şuradan böyle bir kısa isim belirleyeceğiz. Kaliteli nakliyat hizmet. Evet, burada gördüğünüz gibi şu anlık olabildiğince SEO çalışmamızı yapmaya çalıştık. Şimdi örnek vereyim. SEO'yu biraz güçlendirmek istersek şuraya bir takabilişim.com, örneğin bu siteye backlink vermiş gibi düşünebiliriz. Takabilişim.com yazısını girdik. Şimdi biz yazımızda farklı sayfalara link verip farklı sayfalardan yazımıza link vermemiz bizim sayfamızı, yazımızı güçlendirir. Yani ne olur? Bizim yazımız ne kadar güçlü olduğunu görmüş olur herkes. Nakliyat işlerinizi nasıl yapıyoruz? Nakliyat nedir? Nakliyat nedir? Nakliye işi yaptırmak istiyorum gibi Google aramaları çıkabiliyor. Tabii bu aramaları yaptırmak istiyorum. Bu gibi cümleler makalenin içinde yer alarak şimdi Google'da nakliyat dediğim zaman eğer bunlar reklamlık siteler, eğer bu site üste çıkıyorsa bakın bu yeterli bir açıklama. Bizim sitemizin de açıklaması böyle. Çıkıyorsa SEO'su ve yani SEO dediğimiz şey girdiğimiz yazılar bunların iyi yapıldığından dolayı. Bizim şimdi nakliyat, Kocaeli nakliyat çıkmasını istiyoruz diyelim. Bakın bizim sitemiz inceliyoruz.
Çıkmıyor. Altlarda kalmış. İşte biz bu siteyi yukarılara nasıl çıkartacağız? Bu şekilde. SEO yaparak. Taka Bilişim yazınca şirket adresi, ürünler, bilgiler, Taka Bilişim, firma seç, nerede 360 bu gibi web sitelerinde de kayıt ettirmenizi tavsiye ederim. Buradaki maksat sizi Google'da nasıl yansıtacağını göstermek. Google'da bakın benim web sitem çıktı. Firma seç'teki kaydım çıktı. Nerede 360'taki kaydım çıktı. Facebook adreslerim, Instagram hakkımda iletişim, bilişim bunlar bana ait değil. Burada harita bilgilerim çıktı. Bu gibi şeyler için biz SEO yapıyoruz. Şimdi yazımızı ekledik, yayımla diyoruz buradan. Yayımla kardeşim. Ben bunu yayımlamak istiyorum. Yayımla. Bakın yazıyı görüntüleye tıkladığımızda diyelim o linke gidecek. Bizi panelden de attı bu arada. Nakliyat işlerinizi nasıl yapıyoruz? İşte bakın burada yazmışız. Böyle böyle nakliyat nedir? Vesaire vesaire. Belli bilgileri yazmışız. Yorum yapabiliyoruz falan filan. Şimdi bu SEO'su yapılmış. Bakın turuncu yanıyor bu sayfanın. Mesela hakkımızda gidelim bakalım turuncu yanıyor mu? Veya yapılmamış. Yapılmamış. Mesela buralara ufak tefek rötuşlar yapmak lazım. Şimdi bu sitenin zaten SEO'su yapım aşamasında. Bu gördüğümüz tarzdaki siteyi biz böyle bir SEO ile yazım ekledik. Yazı ekledik. Yazı tarafında bakmamız gereken, şöyle düşünebilirsek bir saniye. Bakmamız gereken panele geldik. O kısa yollar burada. Çok önemli değil. SEO'su aşağıda yayınlanan yazıların SEO puanları vardır. Şimdi yazılarınızın bazılarını geliştirmeye başlamak için iyi bir zaman. Yani SEO modülü bize puan veriyor. Bunu da kaldıralım. Yazılarımı görmek istiyorum. Tüm yazılarımı deyince tüm yazılarım gözüküyor. Pekala bu yazıyı nasıl düzenleyeceğiz? Bakın yeşil yanıyor. Okunabilirlik iyi. SEO puanı turuncu. 2 almışız. Şimdi şurada düzenle butonu var. Düzenleye tıklayınca düzenle sayfasına gidiyor. Aynı yere geldik. Burada yine yazımızı yazabiliyoruz. İstersek edit bu modül aracıyla da yazımızı düzenleyebiliriz. Ama genelde buradan düzenlememiz yeterli kalabiliyor diyebiliriz. Burayı değişiklik yaptık diyelim. Şurayı kazan hizmet değil de Hizmet iki tane E olsun. Güncelle dediğim zaman bu güncelleme direkt o sayfaya, yazıya gitti. Yani o yazıya geldiğimiz zaman hemen güncellenmiş olacaktır. Şimdi buralarda bir dakika unutmadan geçmeyelim. Şimdi şu taraflara beraber bakalım. Şimdi bu tarafta ne var? Üst arama çubuğu, sahne ışığı modu. Bu gibi ayarlar var. Burada ayarları kapattık. Ayarları açtık. Görünürlük herkese açık. Standart. Bloğun en üstüne sabitle diyelim. Yazın SEO'sunu geliştir dediğimiz zaman geliştirebiliyoruz. Adresin kısa adı. Türkiye'nin gelişen nakliyat hizmeti. Kategoriler. Kategoriler genel kategori yapmışız. Nakliyat. Buraya bir hemen nakliyat yazalım. Bir tane şey bizim için yeterli. Etiket. Öne çıkan görseli belirle deyip şuradaki görseli seçelim. Özet diyelim. Özette bakalım. Nakliyat, nakliyat, nakliyat için bize ulaşın yazalım. Nakliyat için bize ulaşın. Şu S harfini düzeltelim. Bunu da düzelttik. Sonuç olarak tartışma bölümüne geldik. Güncelle diyorum. Güncelledim. Kardeşim ben resmimi eklemişim, yazımı eklemişim. Buradaki listedeki şeyleri doldurarak eğer makale oluşturup sayfalara da aynı SEO girişlerini sağlarsak bizim yazımız güçlü olur, sayfamız güçlü olur, web sitemize giren trafik çoğalır. Bu gibi koşulları görebiliriz. Şimdi şöyle bir durum var. Biz SEO'muzu nereden yapıyoruz? Yazının hemen altındaki buradaki eklentiden yazımızı, SEO'muzu yapıyoruz. Hemen şimdi bu burada yaptık. Bir eklenti ekleyerek bu sayfanın ne zaman kaç kişi girmiş, kaç kişi çıkmış bunu görmek için bir eklenti ekleyelim. Şimdi kur diyelim. Siteye günlük kimin girdiğini, kimin nereden nasıl girdiğini bu gibi şeyleri takip edeceğiz burada. Etkinleştirelim. Sayfalara gelip bir sayfa ekleyelim. Yeni bir sayfa ekleyelim. Bunu blog sayfası yapacağız. Burada da gördüğünüz gibi yine aynı şekilde buralar çok karışmış.
Aslında biz güzel de yazılar yazmışız. Ne yapalım, bizim yazımız burada uzun kaldı. Yayınla diyelim. Şimdi sayfamızı bir görelim. Sayfa özellikleri dedikten sonra bize burada lazım olan bir özellik yok. Peşlat falan filan. Şimdi bu sayfayı ekledik. Güncelle diyelim. Hatta biz şuradan şuraya girelim. Bu sayfamızda yazıları görmemiz lazım. Evet, yazılar sayfası için hemen bu sayfayı yazılar sayfası yapalım. Hemen yapalım. Menümüzü de ekleyelim bu arada. Şuradan gelelim, menümüzü de ekleyelim. Yazıyı düzenleyi kapatalım. Burayı da kapatalım. Şimdi yazılar sayfası yazı sayfasını blok bilgi yapıp kaydedelim. Bunu da kaydettik. Menümüze gelelim. Görünüm, menüler. Hemen buraya tümünü gösterdik. Blok bilgiyi ekleyelim. Şunu şuraya alalım sırasını. Menüyü kaydet diyelim. Menümüzü de buradan ekledik. Gördüğünüz gibi sayfalardan. Kategori ekleyeceksek şuradaki yere gelip tümünü gösterdik. İstediğimiz kategoriyi ekleyebiliriz. Şu anda bunlar default kategoriler. Burada tamam. Şimdi sayfamızı yenileyelim. Bir yazımızı görelim. Bakalım nasıl olmuş. Blog bilgiye tıkladım. Bir blog sayfası açıldı. Şimdi burada bir yazı yazılmış. Bu yazıyı nasıl göreceğim? Hemen girdim yazıma. Nakliyat nedir? Nakliyat işi yaptırmak istiyorum. Kocaeli Nakliyat olarak nakliyat işlerinizi nasıl yapıyoruz? Burada adam bütün bilgiyi anlatmış abi bize. Şimdi buraya da yorum gelirse, Google bunları fark ederse sizin siteniz öne çıkıyor. Şuradaki ufak düzenlemeler yapacağız. Vesaire. Ve şu anda sayfamız hazır.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Taka Bilişim'i seçtiğiniz için teşekkür ederim. Sizlerle çalışmak benim için gurur verici. İnşallah sizin sitelerinizi, gelişmelerinizi kaydetmeniz için elimizden gelenin fazlasıyla özen gösteriyoruz. Fakat şöyle bir durum var. Takabilişim.com olarak bütün müşterilerimize yolu nasıl gideceğini öğretip belli bir noktadan sonra onlara bırakıyoruz. Bu benim yakın bir dost, aile bir dostum. Bu sayfayı örnek olarak gösterdik. O da bu Google yolunda yol kat etmek istiyor. Bunun için, sadece bunun için belli yollar var. Bu yollar için ben hepsine video çekeceğim. SEO nasıl yapılır videoları çekeceğim. Bu geniş kapsamlısı illaki olacak. Ama şu anlık bir yazı nasıl yazılır, SEO'su nasıl yapılır? Bence bütün bir akıllardaki soru işaretlerini kaldırdık diye düşünüyorum. Şöyle diyeyim, burası bizim panelimiz açık diye şuradan çıkış yap dediğimiz zaman bu üstteki taraf gider. Sadece şuradan şöyle girebiliriz. Şu taraf